Uzun yıllardır yaptığı sunuculuk kariyeri dışında Instagram fenomeni olma konusunda oldukça iddialı bir isim. Bir dönem ünlü model Şenol İpek'le evlenen bircan bali bir süre sonra mutlu evliliklerine arkadaş kalarak son verme kararı almıştı. Instagram'dan duyurduğu boşanmanın ardından Söylemezsem Olmaz programında kocam beni kesin aldatmıştır açıklamasıyla gündeme oturmuştu. Bircan Bali'nin Söylemezsem Olmaz'a yıllarını verdiği dobra bir sunuculuk kariyeri var. Ünlülerin korkulu rüyası. Bircan Bali 4 Ocak 1988'de dünyaya geldi. Baba tarafından memleketi aslen Adana. Beyaz TV'deki Söylemezsem Olmaz programında Ferhat Göçer'le kızı arasında yaşananlar konuşulurken gözyaşlarına boğulmuş, babasıyla 6 yıl görüşmediğini şöyle anlatmıştı. Ben babama aşık büyüdüm ama 6 yıl babamı görmedim. Annemle babam ayrıldılar. Babam anneme affedemeyeceğimiz bir hata yaptı. 6 yıl boyunca babamın yüzünü bile görmek istemedim. Çünkü annem gözümün önünde eridi. 6 yıl sonra doğum günümde geldi. Sesini duyduğumda bile dizlerim titriyordu. Çok özlüyordum ama ellerimi keserim yine aramam dedim. Bir daha asla onu aramayacağımı söyledim. 6 yıl sonra doğum günümde kapı çaldı. Geldi babam. Anneme baktım. Çok sarılmak istedim. Çünkü çok özlemiştim. Meğerse onlar barışmışlar. Yaşadığı her şeyde annesinin hamuru olduğunu vurgulayan Bali sözlerini şöyle noktaladı. O dik duruşlarım, o boyun eğmeyişim, o eyvallahsızlığım, benim babama eyvallahım olmamış. Size mi olacak? Ben annemin kızıyım. Muğla Üniversitesi'nden mezun olan Bircan Bali için sunuculuk ve magazin yorumculuğu oldukça doğal bir süreçti. Her zaman olayları gözlemlemeyi, analiz etmeyi ve bunları açık bir şekilde ifade etmeyi severdi. Mesleğe adım atarken cesaretini bu özelliklerinden aldı. Magazin dünyasının dinamikleri ona her zaman ilgi çekici geldi. Yıllar içinde bu dünyayı izleyen biri olmaktan anlatan ve yönlendiren birine dönüştü. 6 Temmuz 2013 tarihinde Şenol İpek'le evlendi. Boşanma kararını sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla duyurdu. Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz adlı magazin programının sunuculuğunu yapan Bircan Bali, büyük bir izleyici kitlesine sahipti. Magazin gündemini sallayan tüm haberleri ilk öğrenen isimler arasındaydı. Ünlülerin en büyük kabusuydu. Can alıcı sözleriyle magazin programları arasında herkesin dikkatini çeken Bircan Bali, bu sektörde isminden oldukça söz ettiriyordu. Söylemezsem Olmaz gündemi belirleyen, sosyal medyada sürekli TT olan bir programdı. Son dönemlerde partnerler arasında çok enteresan olaylar yaşandı. Eski partnerinin çenesi kilitlendi, konuşamaz hale geldi.
Ama o inanılmaz bir soğukkanlılıkla yayına devam etti. Pek çok kişi dava etti onu. Çoğu davayı Bircan Bali kazandı. Sonrasında şok eden bir gelişmeyle programdan ayrıldı. Sosyal medya hesabından değerli takipçilerim ve seyircilerim, 8 sezonu bitirdiğim Söylemezsem Olmaz programında bu yıl yer almayacağımı belirtmek isterim. Magazin programları için misyonumu tamamladığımı düşünüyorum. Televizyon hayatımı yeni renklerle devam ettirmek istiyorum. Hepinize teşekkürler açıklamasında bulundu. Bu kadar gündem yaratan bir programdan neden ayrıldığı çok merak edilmişti. Söylemezsem Olmaz onun için unutulmaz bir tecrübeydi. Ancak bazen bir adım geri çekilmek gerektiğini düşündü. Ayrılık tamamen kişisel bir tercihti. Ayrılık sebebinin para olduğunu iddia edenler de olmuştu. Pelin Çini'ye verdiği röportajda konunun parayla ilgili olmadığını söylemişti. Uzun yıllardır yorumcu olan Bircan Bali, Armağan Çağlayan'ın Zor Ama Sor programına konuk olmuştu. Geçmiş yıllarda özel fotoğraflarının sızmasıyla ilgili de soruları yanıtladı. Bali, birini seviyorsun, öpüyorsun, bekarsın, bekar, biriyle özel yazışmaların var, en özelini yaşıyorsun. Sonra bunu ifşa eden mi suçlu, ben mi? Birine kahpelik yaparak yapmadığımı düşünüyorum. Ayrıldığım için ifşa eden yapar bunu. Beni böyle şeyler güçlendiriyor. Ben bilerek içkili ve bikinili fotoğraf koymuyorum. Bu içmediğim anlamına gelmez. Siz ilişkilerinizle kütüphanede kitap mı okuyorsunuz? Yazık, bence öpün. İlişki öpüşünce güzel dedi. Yorumcu olarak çok tanındığını, çok önemli olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Magazin dünyasındaki figürler için önemliyim. Bir yere gidiyorum, komple sistem değişiyor. Masadaki bütün ahlaksız şeyler birden ahlaklı hale geliyor. Sanki ben ahlak bekçisiymişim gibi. Bana zabıta gözüyle bakılıyor. Ünlü sunucu hakkında dedikodu yapılmasıyla ilgili de bu kızın arkasında kim var? Bir süre önce yeraltı dünyasından insanlar olduğu söyleniyordu. Bir süre sonra kanal patronunun akrabası olduğu söylendi. Bu da geçti ya da birilerinin sırlarını biliyor dendi açıklamasında bulundu. 2019 yılında avukat Ömer Gezen'le nikah masasına oturdu. Bu evlilikten Saygı Karen adında bir kızı oldu. Doğumdan hemen sonra bebeğinin ayaklarını paylaştı. Paylaşımına ve hayat şimdi başladı. Demek bu ayaklardı bana her tekme attığında burnumu sızlatan, sanki yeni doğmuş gibi beni hayata bağlayan. Demek sendin o tarifsiz duygu. Hayatımıza hoş geldin Saygı Karen Gezen. Gül kokulu kızım, hoş geldin notunu düştü. Çift 2021'de tek celsede boşandı. Eski eşiyle dostane bir ilişki içindeydi. Aralarında saygı vardı. Pelin Çini'ye verdiği röportajda saygı var, kıymetlimiz var. Onun için başka türlüsü düşünülemez bile. O hep mutlu olmalı. O yüzden biz de ona göre bir iletişim içinde olmalıyız. Bence herkes böyle olabilmeli. Arada çocuk varsa demişti.
Ondan Sonra adlı YouTube kanalında keyifli ve bilgilendirici videolar paylaşıyor. Haber Caddesi'nden Alper Ergez'e verdiği röportajda bu fikrin nasıl ortaya çıktığı sorulunca şöyle yanıt vermişti. YouTube kanalımı açmamın temelinde insan hikayelerine duyduğum derin merak ve onları dinleyerek anlamaya olan tutkularım yatıyor. Ancak bu yolculuğun gerçek anlamda başlamasına vesile olan şey Behtan'ın hikayesiydi. Behtan yıllarca hayatını ve duygularını saklamış biriydi. Bir gün tüm cesaretiyle bana hayatımda ilk kez doğruyu söyleyeceğim ve yüklerimi hafifleteceğim dedi. O an anladım ki insanlar sadece bir dinleyene değil, içtenlikle anlayacak bir sese ihtiyaç duyuyor. Bir saatlik bir çekim planıyla oturduğumuz masadan 8 saat süren kesintisiz bir sohbetle kalktık. O hikayeyi dinledikten sonra bu yolculuğa devam etmem gerektiğini hissettim. Bugün Dinlemek İstiyorum adını verdiğim program, yıllardır hayalini kurduğum bir format olarak kanalımın en değerli parçası haline geldi. Behtan'ın bana açtığı kapıdan geçerek birbirinden kıymetli birçok hayat hikayesini dinleme ve onlara ses olma şansı yakaladım. Bu süreç sadece bir program değil, aynı zamanda derin bir insani bağın ve anlamın peşinden gitmek oldu benim için. YouTube kanalı açsa da televizyon ekranlarından kopmadı. Beyaz TV'de yayınlanan Bircan Bali ile Sabah Kahvesi adlı programla ekranlara döndü. Magazinhaberleri.com'a verdiği röportajda ünlülerin korkulu rüyası deniyor sizler için. Katılıyor musunuz? Neden böyle bir yaklaşım var sorusuna, neden böyle bir yaklaşım var söyleyeyim. Çünkü doğruları söyleyen çok az insan var artık. Beni durduramıyorlar ilginç bir şekilde. Tehdit ediyorlar, mahkemeye veriyorlar, susturma kararı çıkartıyorlar. Ben yine bir yolunu buluyorum, söylüyorum. Korkulu rüya kısmına ister istemez katılmak durumundayım. Çünkü korkmadığımı biliyorlar. Ben onlardan korkmayınca onlar benden korkuyorlar diyerek cevap vermişti. Birçok spor dalında aktif, pilates, kickbox, fitness, uzun yıllar dans da etti. 5 yıl tiyatro eğitimi aldı. Pek çok oyunculuk teklifi gelse de o sunuculuk yaparken mutlu. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki daha nice güzel projelerle ekranda izleyelim onu.